Merhaba arkadaşlar, Ebruli Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şeker kelebekli sandaletin yapımını anlatacağım. Şu şekilde yazın elbiselerin altına kombin olarak kullanabileceğiniz, rengarenk yapabileceğiniz bir sandalet. Yürümeyen çocuklar için, yani genelde 6-9 ay için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen anlatımına başlayalım. Benim ipim çok kalın bir ip değil. Normal orta kalınlıkta. Tığda 2 numara kullanıyorum arkadaşlar. Hemen tığımızı, ipimizi sabitliyoruz. 16 tane zincir çekiyoruz. İpim takıldı. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bakın bu şekilde. Çok sık da yapmayın. Hani batarken sorun olmasın diye. Hemen ipimizi tığımızın başına alıyoruz. Bir zincir atlayıp ikinci zincirimize tekli trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda 8 tane tekli trabzan olarak ilerliyoruz. 3 oldu. 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane tekli trabzan yaptıktan sonra ipimizi yine başına alıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Sıra sonuna kadar ikili trabzan olarak ilerliyoruz arkadaşlar. Aynı deliğe battık. Şu şekilde her zincirimize bir tane çiftli trabzan yapana kadar yaparak sıra sonuna kadar geldik. Bakın arkadaşlar, son zincirimize 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şu dönme işlemini yapıyoruz şu anda. Ve 5. 5 tane ikili trabzan yaptıktan sonra her trabzanımızın karşısına yine bir trabzan yapacağız. Şu artık ipimizi de aradan yürütüp kaybedelim. Şu şekilde.
Trabzanların karşısına, ikili trabzanların karşısına ikili trabzan, tekli trabzanların karşısına tekli trabzan yapacağız arkadaşlar. Evet, bakın tekli trabzan, ikili trabzanlarımızın yeri bitti. Şimdi başına alıyoruz. Tekli trabzanımızı yapıyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Şu şekilde. Bütün sırayı sıra sonuna kadar bu şekilde yapacağız. Evet, son battığımız yere arkadaşlar, şu son elimize iki tane batıyoruz. Yani bir tane arttırma yapmış oluyoruz. Sonra hemen ikinci sıramıza geçeceğiz. İkinci sıramızın ilk sık iğnesine, ilk trabzanla iki tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Çift bir tane arttırma yapmış oluyoruz. Yer belirleme aparatımızı hemen takalım. İkinci sıramızın yerini belirleyelim. Bir tane çift yaptık. Sonra tek olarak devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar tekli trabzanlara tekli, çiftlilere çiftli yaparak şu 5 tane arttırmamızı yaptığımız yere kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şu 5 tane battığımız yere geldik. İkili trabzanlarımızı yaptık. Tekli trabzanlarımızı yaptık. Şimdi ipimizi başına alıyoruz. Her trabzanımızın başına 2 tane yapıyoruz. Yani toplamda 5 tane arttırma yapacağız bu ön kısımdan. Bu şekilde 5 tane çift yapıyoruz. İpim tığıma göre biraz kalın kalmış. Ondan kaynaklı sürekli takılıyor.
Evet. 5. çiftimizi de yaptık. 5 tane çiftimiz oldu arkadaşlar. Sonra tekrar trabzanlara trabzan, yani çiftli trabzanlara çiftli trabzan, teklilere tekli olarak sıra sonuna kadar gelelim. Şu arttırma yaptığımız yerde tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın burada çift batıp arttırma yapmıştık. Buraya yine çift batıyoruz. Yani toplamda 2 tane daha arttırma yapacağız. 2 tane çift tekli trabzan yapıyoruz. Ve bu sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi hemen diğer sıramıza geçelim. Bir tane tekli trabzanımızı yaptık. Sonra bir tane çift batıyoruz arkadaşlar. Aynı trabzanın üzerine iki tane tekli trabzan yaptık. Sonra tekli olarak devam ediyoruz. Şu arttırma işlemi yaptığımız yere kadar örelim. Sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, burada çift trabzana geçmiştik zaten. Aynı şekilde dediğim gibi. Bu arttırma yaptığımız yere geldik. İlk trabzanımızı, ikili trabzanımızı tekli örüyoruz. Sonrasını çiftli. Yani bir tek bir çift olarak bu dönme yerini bitireceğiz arkadaşlar. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Toplamda 5 tane çift batmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. çiftimiz. Ondan sonra aynı şekilde devam ediyoruz. İkili trabzan ve sonra şurada da tekli trabzan olarak 4 sık iğnemiz şurada, yani arttırma yaptığımız 4 tane tekli trabzanımız kalana kadar örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonunda bu 4 tane tekli trabzanımız kaldı. Başına alıyoruz. İlkine tek battık. Sonrasına çift.
Sonra bir tane daha tek yapıyoruz. Sonra bir tane daha çift tekli trabzan yapıyoruz. Sonra ilmek kaydırma yöntemiyle şu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Ve bu sırayı tamamen sık arkadaşlar, tamamen sık iğne olarak bu sıramızı dönüyoruz. Ne arttırma ne azaltma yapmayın arkadaşlar. Ve sık iğnelerinizi biraz bol bol geniş geniş yapın ki toplama yapmasın. Yani bunu bu şekilde taban olarak kullanacağımız için toplama yapmaması gerekiyor. O yüzden böyle sık iğnelerinizi şu şekilde biraz gevşek gevşek yapın. Bütün sırayı sık iğne olarak dönelim. Sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde beyaz ipimizi kestik. Beyaz ipimiz de taban için bitti şu anda işimiz. Şu şekilde renkli olarak kullanacağımız ipten bir tane ilmek oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde bakın ön kısmında şu şekilde hizalayın arkadaşlar. Aynı olsun. Şöyle batıyoruz. Bakın ön kısmından başlıyoruz. Şöyle, hatta buradan batacağız. Şu şekilde ipimizi aldık ve sabitledik arkadaşlar. Bakın. Aldık ipimizi. Şu şekilde sabitledik. Bu şekilde bütün sıramızı ilmek kaydırma yöntemiyle döneceğiz. Ama geniş geniş alacağız ki büzmesin. Şu şekilde. Bakın bayağı geniş geniş. Bütün sırayı bu şekilde ilmek kaydırma yöntemiyle dönelim arkadaşlar. Sonra tekrar görüşelim sıra sonunda. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde sıra sonuna kadar geldik. Burada 14 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şurası dolaştı gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane zincir çektikten sonra şu ön kısımdan toplamda 12 tane şu ön burun kısmından sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13.'ye bakın artık sarının üzerinden örmeye başlıyoruz. Sarı kısma batıyoruz. Ve şu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle detaylı göstereyim.
Bakın bir atlıyoruz. İkinciye batıp şu şekilde ilmek kaydırma yapıyoruz. İpimizi başına alıyoruz. Sonra zincirimizi örmeye başlıyoruz arkadaşlar. Toplamda 14 sık iğne olarak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Tekli trabzan, pardon, sık iğne değil arkadaşlar. Başına alıp normal tekli trabzan yapıyoruz. 14 tane olacak. Zaten 14 zincir çekmiştik arkadaşlar. Sıra sonuna kadar örelim bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna geldik. Şu şekilde bakın. Bir tanesini atlıyoruz. İkincisinin şöyle içinden geçip ipimizi ilmek kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Şu şekilde. Sonra bir sıra ve iki ilmek kaydırma yaptık. Sonra 18 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Bakın iki sıra atlamıştık. Buraya karşıya da aynı şekilde iki sıra atlıyoruz arkadaşlar. 1, 2 tane atlayıp üçüncüye batıp ipimizi sabitliyoruz. Aynı şekilde ilmek kaydırma yöntemiyle. Yine bir zincir çekiyoruz. Bir, ikinciye batıp ilmek kaydırma yapıyoruz. Başına alıyoruz ipimizi. Bütün sıramızı 18 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde, pardon sık iğne <laughs> diyorum. Tek trabzan olarak örüyoruz arkadaşlar. Başına alıp batıp şu şekilde dolarak 18 tane tekli trabzan yapıyoruz. Ve ipimizi orada kesiyoruz arkadaşlar. Şu sabitleme kısmını da göstereyim arkadaşlar. Ben 18 tane tekli trabzan yaptım. Yine bir ikincisine şu şekilde sabitleyip bir tane zincir çekiyorum ve burada ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi arka kısmını oluşturacağız. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen şuradan bir tane ilmeğimizi oluşturduk. Şu bitiş yerimizden 5 tane ilmek sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane bırakıp altıncısına batıyoruz arkadaşlar ve ipimizi sabitliyoruz.
2 tane zincir çekiyoruz. İpimizin başını alıp ikili trabzan yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Sıra boyunca ikili trabzan yapacağız. Aynı şekilde şuradan da 5 tane ilmek bırakacağız. İkili trabzan olarak yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde yapalım sıra sonuna kadar. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, toplamda 16 tane ikili trabzanımız oldu. Buradan da dediğim gibi 5 tane ilmek bıraktık. 2 tane zincir çekiyoruz. Ters dönüp trabzanlarımızın üzerine ikili trabzan olarak örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 3 sıra yapalım. Yani toplamda 2 sıra daha örelim. Sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, toplamda 3 sıra ikili trabzan yaptık. Şimdi 16 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hemen başına alıyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Birinciye atlayıp ikinciye ikili trabzan yapıyoruz. Eğer ipiniz ince ise düğmenizin geçeceği şekilde arkadaşlar burada şu şekilde bir zincir çekip bir tane atlayıp o şekilde trabzanınıza devam edebilirsiniz. İlmek bırakabilirsiniz. Ben şu şekilde boncuk, inci boncuk kullandığım için bu aradan geçiyor rahat bir şekilde. O yüzden ekstra bir boşluk bırakmıyorum. Eğer boncuğun yani kullandığınız düğme geçmeyecekse bir zincir çekin, bir tane de zincir atlayın. O şekilde trabzanınıza devam edin. Bir tane ilmeğiniz olsun. Onun dışında eğer normal siz de küçük bir şey kullanacaksanız bu şekilde devam edin arkadaşlar. Trabzan batıyoruz. Sadece ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Her zincire bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bütün zincirimizi ördük. Hemen şu şekilde başa alıp normal trabzanımızdan devam ediyoruz arkadaşlar. Şu ayrıntıyı da göstermek istedim. Hiçbir şekilde ekstra bir işlemimiz yok. Şu şekilde sıra sonuna kadar örelim ve burada keselim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde sıramızı bitirip ipimizi kestik. Şu detayı söyleyeyim arkadaşlar. Ayakkabılarımızda sağ tek sol tek yok ama şu inci yani boncuklarınız yan tarafa gelsin diye birini şu taraftan başladıysanız birini diğer taraftan başlayın ki şu şekilde ikisi de dış tarafa kalsın. Şöyle yaptığımızda ikisi de dış tarafta görünsün diye. Birini bir taraftan, şu alt taraftan başladığınızda buradan başladıysanız diğerini öbür taraftan başlayacaksınız. Şimdi hemen kelebeğimizin yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, kelebeğimiz için hemen şu şekilde beyaz ipimizi aldık.
Şu şekilde ipimizi sabitledik. 6 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 tane zincir çektik. İlk zincirimize battık. İlmek kaydırma yöntemiyle birleştirdik. İpim de aldı yine. Tekrar yapıyorum. Şu şekilde. Hemen burada 2 tane zincir çekiyorum. Başına alıyorum ipimin. Şu arasını dolduracağız arkadaşlar. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir de ikili trabzan. Bu ilk ikili trabzan, iki tane ikili trabzanımız oldu. 2 zincir çekiyoruz. Hemen başına alıp ikili trabzan yapıyoruz. 2 tane arka arkaya ikili trabzan. 2 zincir, 2 tane ikili trabzan. Bu işlemi 8 tane ikili trabzanımız olana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Bütün içini dolduruyoruz. 8 tane ikili trabzanımız olacak toplamda. Bu şekilde yapalım. Sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, 8 tane toplamda ikili trabzanımız oldu. 2 tane zincir çekiyorum. Şu şekilde zincirimin başından ilmek kaydırma yöntemiyle sabitleyip ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi sarı ipimize geçeceğiz. Şu şekilde bir halkamız oluşmuş oldu. Hemen sarı ipimizi alalım. Evet arkadaşlar, sarı ipimizden hemen sarı ipimizden ilmeğimizi aldık arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen bakın şu zincirimizle trabzanımızın arasından geçip bunu buradan sabitliyoruz. Şu şekilde. Hemen başına aldık. Şu zincirli kısımda hani iki tane zincir çekmiştik ya arkadaşlar. Hemen oraya 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sonra ipini başına almadan bakın şu ikili trabzanımızın ortasına battık. İlmek kaydırma yöntemiyle ipimizi sabitledik. İpimizin başına aldık. Zincirli yerimize geldik. Hemen 6 tane ikili trabzan yaptık. Bütün sıramızı bu şekilde dönelim. Sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Hepsi için aynı işlemi yapacağız.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde geldik. Hemen bakın şuradan ipimizi ilmek kaydırma yöntemiyle birleştirip 8 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sonra şu şekilde arkadaşlar katlama işlemini yapıyoruz. İkiye katlıyoruz. Şuradan şöyle dolaştırıp geri aynı yere batıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Şöyle elinizle düzeltin arkadaşlar. Tam ikiye katlı olacak. Bakın bu şekilde. Kelebeğimiz oluşmuş oldu. Sonra şu şekilde bir parça ip alıyoruz arkadaşlar. Şöyle tığ yardımıyla çektiğimiz zincirlerin arasından geçiriyoruz. Şöyle tam şuraya antenlerini yapmış olacağız. Şöyle birkaç tane düğüm atın arkadaşlar. Tam ortada duracak şekilde. Sonra uç kısımlarına ben birer düğüm atıyorum. Siz isterseniz boncuk da kullanabilirsiniz. Şöyle düğüm yapıyoruz arkadaşlar. Ve düğümlerin hemen arkasından ipimizi kesiyoruz. Şu şekilde. Şimdi artık iplerimizi tığımız yardımıyla içine çekip temizleyelim. Birleştirme kısmında tekrar göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde sarı ipimizden bir parça alıyoruz. Şöyle elimizde şuradan tam ortalayarak arkadaşlar Şöyle bir birleştirme yapıyoruz. Tığla 1, 2 ilmek arkadaşlar. Karşılıklı 2 ilmeği birbirine dikiyoruz. İpimiz şurada. Şu şekilde. Tam ortalayın arkadaşlar. Oraya dikin. Sonra kelebeğimizi şu şekilde koyuyoruz. Ve bir kelebekten bir şu trabzanlarımızdan olmak üzere alarak buraya sabitliyoruz kelebeğimizi arkadaşlar. Bu şekilde dikme işlemini yapalım. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, sandaletimizin kelebeğimizi sabitledik şu anda. Şimdi şu şekilde en son trabzanımızın buradan ince düğmemizi dikiyoruz. Siz artık hangisini kullanacaksanız. Bu şekilde sabitlememizi yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sandaletlerimizi bitirdik. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıklı günler diliyorum.